Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü arıza ürünümüz Massey Ferguson iki yüz kırk gösterge. Gördüğünüz gibi çalışma saati error E veriyor. Sıvı almış bir miktar. Şimdi anakartın temizliği ve işlemleri yapılıp hayata döndüreceğiz. Evet arkadaşlar, şurada izolasyonlarını yaptık. Temizliğini yaptık. <clears throat> Kartımızı da güzelce temizleyip onardık. <clears throat> İşlemcinin ayaklarına vesaire izolasyonlarını yaptık. İleride herhangi bir oksitlenmede işlemcimiz etkilenmesin diye, çünkü işlemci gittiği zaman tamiri mümkün olmayabiliyor. Şu şekilde güzel bir şekilde. Şimdi toparlama aşamasına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, tamiratımızı gerçekleştirdik. Enerjimizi veriyoruz. Gördüğünüz gibi dört bin dokuz yüz buçuk saat saati var. Devir adet hepsi çalışıyor. Güzelce temizliğini yaptık. Müşterimize hayırlı olsun.